Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Klitoris estetiğini konuştuk bir önceki videoda. Peki klitoris estetiğini biz cerrahlar nasıl yapıyoruz? Nerede yapıyoruz? Hangi koşullarda yapıyoruz? Herkese yapıyor muyuz? Bu videomda bunları konuşuyor olacağız. Klitoris estetiği bizim genellikle anestezi altında yaptığımız bir ameliyat. Anestezisiz olacak bir ameliyat değil çünkü bu bölgede çok fazla sinir ucu var, çok hassas bir yapı. Onun için de mutlaka anestezi uygulanan bir cerrahi ve bu alanda mutlaka deneyim sahibi bir kozmetik jinekolog tarafından uygulanmalı. Her hekimin uygulayacağı bir alan değil. Çünkü mikro cerrahi çalışmamız gerekiyor. Klitorise giden damar ve sinir paketlerine hakim olmak gerekiyor. Aksi durumda istemediğimiz sonuçlarla karşılaşabiliriz. Geri dönüşü olmayabilir. Bu önemli bir konu. Hekiminize başvurdunuz. Hekiminiz sizi değerlendiriyor. İlk aşamada oradaki fazla deriyi değerlendiriyor. Size göre belki fazla ama ona göre olmayabilir. Bu süreçte sizin beklentinize göre, ihtiyacınıza göre hekiminiz size özel bir planlama oluşturacaktır. Gerçekten ihtiyacınız olan dokuları cerrahi olarak hangi cerrahi tekniği uygulayacağına karar vererek planlamanızı oluşturur. Biz cerrahi teknik olarak da ters ve Y ya da at nalı şeklinde çıkartma tekniği dediğimiz farklı teknikleri kişinin durumuna göre uyguluyoruz. Her teknik herkes için uygun olmayabilir. Genital bölge tıpkı bir yapboz, bir bulmaca parçaları gibidir. O nedenle de planlama kişiye spesifik oluşturulur. Yani klasik bir cerrahi teknik değildir. Kişinin yapısına göre özenle çıkartılır. Cerrahi müdahaleyi yaptığımız zaman o deriyi dediğim gibi mikro cerrahi dediğimiz teknikle özenle çıkartırız. Klitorise giden sinir damar paketine zarar vermeden minimal invazif teknik dediğimiz teknikle çıkartırız. Hassas sinir dokularına dikkat ederek cerrahınız mikro cerrahi teknikle işlemi tamamlar ve bu şekilde olduğu zaman da sonuçları gerçekten çok yüz güldürücüdür. İyileşme sürecinden biraz bahsedecek olursak, işlem sonrası iyileşme genellikle çok hızlı çünkü pelvik bölgenin kanlanması çok hızlı. İşlemden sonra, yani ameliyata olduktan sonra anestezinin etkisi geçer ve siz ne hissetmeye başlarsınız? O bölgeyi biraz daha şiş hissedersiniz. Genel olarak daha hassastır. Yanma, batma gibi semptomlar olabilir ve ilk birkaç gün bunu yoğun hissedersiniz. Üçüncü günden sonra bu söylediğim şeyler hafiflemeye başlar. Genellikle de birinci haftanın sonunda bu sıkıntılar biter. Biz ameliyat sırasında genellikle kendiliğinden emilen dikişleri kullanırız.
Öyle olunca da herhangi bir dikişi almaya gerek kalmaz. Bundan dolayı ayrıca bir stres yaşamanıza gerek kalmaz. Peki ne kadar sürede iyileşir? Genellikle dört ila altı hafta ve bu süre zarfında da sizden cinsel ilişkiye girmemenizi isteriz. Havuza, denize, kaplıcaya girmemenizi, aşırı ısı artışı olmamasını isteriz. Bir de yaklaşık iki ay, üç ay kadar bisiklet, motora binme, ata binme aktivitelerden de uzak durmanızı isteriz. Ameliyatı konuştuk, tekniği konuştuk, Y, V, U gibi. Peki süreci birazcık konuştuk. Klitoris estetiği ile ilgili ilk videoda kimler başvurur onu konuştuk. Cinsel hazzı arttırır mı diye kafanızda bir soru belirdi. Herkesin merak ettiği sorulardan, en çok merak edilerden, merak edilen konulardan biri bu. Cinsel hazzı klitoral hudoplasti, klitoris estetiği ameliyatı fazla deriyi aldığı için klitorisin daha kolay uyarılmasını sağlar ve bu da sizin cinsel hazzınızı arttırır. Bu ameliyatta klitorisin bizzat kendisine yönelik herhangi bir müdahalede bulunmayız, sinir dokularına zarar vermeyiz. Sonuç olarak bu ameliyat size neler sağlayacak? Cinsel duyarlılığınızı arttıracak, klitorisin daha kolay uyarılmasına yardımcı olacak, cinsel doyumu, tatmini olumlu yönde etkileyecek. Ancak burada önemli olan doğru teknikle yapılmış olan cerrahi müdahale. Bunu altını çizerek söylüyorum. Doğru teknik, doğru kişiye spesifik bir cerrahi. Bundan dolayı da lütfen hekiminizi seçerken bu alanda deneyimli doktorlarla görüşün ve bu şekilde ameliyata karar verin. Hatta bu doktorun ameliyat olmuş hastalarıyla ilgili mektupları, yorumları da mutlaka araştırın. Çünkü bu ameliyat hayati bir ameliyat. Eğer ki klitorise giden sinirlere, damarlara bir zarar verirse ne yazık ki cinsel hazzınız geri dönüşsüz olarak maalesef etkilenir. Bunun için de çok dikkat edin. Klitoris estetiği size ne avantaj sunacak? Dezavantajları neler? Biraz da bunu konuşalım. Estetik e, ameliyat dense de aslında bu bir ihtiyaç. Ama birinci avantajı şu, daha estetik olacaksınız. Daha simetrik, hoş bir görünüme kavuşacaksınız. Venüs görünümü denir hatta buna. Fazla deri tabakası alınacak. Cinsel hazzınız artacak ve diğer ameliyatlar gibi değil, iyileşme süreci gerçekten hızlı çünkü bu bölgenin kanlanması çok fazla. Kendinize güveniniz artacak, cinsel özgüveniniz artacak. Artık karanlıkta seks yapmayı düşünmeyeceksiniz. Peki dezavantajları neler? İşlem sonrası bu bölgede hafif şişlik olabilir, kızarıklık olabilir, hassasiyet olabilir. İlk üç gün yoğun olmakla beraber birinci haftanın sonunda giderek azalır. Genellikle kullandığımız dikişe ve yaptığımız tekniğe göre de dört ya da altı hafta cinsel ilişkiye girmenizi istemeyiz, ara veririz ve bu dönem mümkünse sürtünme yapmayan çamaşırlar, olabildiğince hava alan kıyafetler giymenizi isteriz ve diğer en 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 bence en önemli konu, bu alanda çalışan bir hekime başvurmanız bence en önemli konu.
Aksi halde istemediğiniz sonuçlar doğabilir. Klitoriste his kaybı, cinsel his kaybı gibi olumsuz sonuçlar ortaya çıkabilir ve bu sorunların ne yazık ki çözümünün noktasında çoğu geri dönüşümü yoktur. Klitoris estetiğini nasıl yaptığımızı konuştuk. Güvenli mi? Sonuçları nasıl? Dezavantajları nasıl? Avantajları nasıl? Bu alanda çalışan deneyimli cerrahı nasıl seçeceksiniz? Bunları konuştuk. Yine de bu konuyla ilgili kafanıza takılan herhangi bir şey olursa aşağıya mutlaka yorumlara yazın, okuyor olacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın efendim. Bir sonraki videoda klitoris estetiği güvenli mi, nasıl yapılır, kime başvurmalısınız, başvururken kimi seçeceksiniz? Bunları konuşuyor olacağız. Görüşmek dileğiyle.